Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Riot'un Van altı diye bir lanet olası bir hatası var ve bununla ilgili sizlerle çözüm yolu videomuzun ikinci serisine birlikte göz atacağız. Öncelikle arkadaşlar, bir önceki videomda bazı çözüm yolları sizlerle paylaşmıştım. İşe yarayanlar olmuş, işe yaramayanlar olmuş. Çoğunlukla işe yaramayanlar olmuş. Ee, olumlu olumsuz Discord hesabımda, Instagram hesabımdan pek çok geri dönüş aldım. Bunlar için teşekkür ederim. İlginiz ve alakanız için teşekkür ederim. Discord sunucumuza hepiniz davetlisiniz. Buyurun gelin, muhabbet edelim, oyun oynayalım, sohbet edelim. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, bana Discord'dan özelden de yazabilirsiniz. Her türlü, her kaidede size yardım ederim. Şimdi gelelim ilk yöntemimize. Güvenlik duvarı ile ilgili bir yöntemimiz var. Denetim masasına giriyoruz. Denetim masasından sistem ve güvenliğe giriyoruz. Sistem ve güvenlikten Windows Defender güvenlik duvarına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bir uygulama veya özelliğin Windows Defender güvenlik duvarından geçmesine izin verdiği bir seçenek var. Buna tıkladıktan sonra aya-, burada burası aktif değilse ayarları değiştir deyip aktif edebilirsiniz. Burada Riot Games çıkmayacak büyük ihtimal size. Çıkarsa aktif edebilirsiniz zaten. Ee, Riot Games yoksa burada başka bir uygulamaya izin veri tıklayın. Buradan gözete tıklayın. Riot Games'i bulun arkadaşlar. Riot Client'e tıklayın. Riot Client Services'e tıklayın arkadaşlar. Aç deyin. Ekle deyin. Buradan özel ve ortak olarak hepsinin tikini atın. Bu kadar. Ayrıca Valorant'ı da aynı taktiği yapın. Bu çözüm yolu çoğu insanda işe yaramış. Umarım sizde de işe yarar. Geçelim o zaman ikinci çözüm yolumuza. Windows güvenliğine girin arkadaşlar. Virüs ve tehdit korumasına tıklayın. Buradan ayar, virüs ve tehdit koruması ayarlarından ayarları yönete tıklayın. Buradan dışlamalara tıklayın arkadaşlar. Bir dışlama ekleyeceğiz. Bu dışlamayı klasör olarak eklememiz gerekiyor. Buna girdikten sonra oyunu nereye kaydettiysek orayı bulun. Riot Games. Klasör seç. Arkadaşlar bende işe yaramadı. Şu an neden yaramadı bilmiyorum. Az önce olmuştu. Fakat şöyle her-, herhangi bir klasöre tıkladığınız zaman dışlamalara eklemesi lazım. Nedense bende eklemedi. Bir sıkıntı var gibi gözüküyor. Ama büyük ihtimal sizde olur.
Sorunu anlayamadım arkadaşlar. Neden ben de dışlamalara eklemediğini anlamadım. Büyük ihtimal yazılımsal bir hatadan dolayı. Ama sizde böyle olmayacağından eminim. Gelin şimdi diğer çözüm yolumuza bir bakalım. Bir diğer yöntemimiz ise hwid spoofer yöntemi. Hwid Spoofer'ın ne olduğunu internetten araştırarak veyahut da YouTube'da çeşitli videolar izleyerek bulabilirsiniz. Güncel bir, bir spoofer'dır. Bir sıkıntı çıkmaz. Ee, bunun linkini aşağıya bırakacağım. Fakat şifresini Discord hesabıma gelerek alabilirsiniz. Bunun için koşulum ise kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz ve bildirimleri açmanız. Bana S S alıp Discord'da özelden veyahut da şifre bölümüne yazarsanız sizle özelden şifreyi paylaşırım. Öncelikle bunu masa üstüne alıyoruz. Güvenlik duvarınızın veyahut da virüs koruma sisteminizin kapalı olması gerekiyor. Kesinlikle. Herhangi bir virüs yoktur. Zaten size şimdi uygulamalı göstereceğim. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geldi. All H W I D's'e tıklıyoruz. Sonra spoof bölümüne gelip spoof yapıyoruz arkadaşlar. Şu an tamamıyla bilgiler değişti. Hard diskin olsun, farklı şeylerin olsun, bilgileri değişti. Bunu kapatıyoruz ve sistemimizi yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlattığımız, fakat bu süreçte Vanguard'ın kapalı olması gerekiyor. Kapatmazsanız hile olarak algılar. Ve kesinlikle oyuna gireceğiniz zaman spoofer'ın açık olmaması gerekiyor. Yani bilgisayarınızı yeniden başlattığınız zaman tamamıyla spoofer'ı silin. Bu arada güvenlik duvarınızı kapatmayı unutmayın. Bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra zaten büyük ihtimal Vanguard açılacak ve böylece oyuna giriş yapabileceksiniz. Fakat yine van altı hatası alıyorsanız e, bu konuda aslında yapılacak çok bir şey yok. Diğer yöntemleri deneyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ki işinize yaramıştır. Size pek çok yöntem sunmaya çalıştım. Yabancı kaynaklardan, Türk kaynaklardan, Facebook gruplarından, forumlardan falan topladığım şeyleri burada size göstermeye çalışıyorum. Ee, umarım ki mağduriyetiniz çözülmüştür. Yani ben bulmaya devam edeceğim. Buldukça sizle paylaşacağım. Ayrıca gösterdiğiniz ilgiye de çok teşekkür ederim. Olabildiğince içerik paylaşmaya da çalışacağım. Belki Valorant videoları paylaşırım benim de banım açıldığı zaman. Among Us oynayabiliriz birlikte. Canlı yayın yapabiliriz. Yani yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Bir teşekkürü çok görmezseniz de çok memnun olurum. Hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım ki güzel günler geçirirsiniz. İyi günler.